İzleyicilerimiz, Adıyaman Gölbaşı ilçesi Belediye Başkanı Sayın İskender Yıldırım'ın makamındayız. 2021 yılı ülkemiz açısından, dünya açısından önemli gelişmelere sahne oldu. Ama biz de Gölbaşı'nda 2021 yılında neler oldu? Bunu İskender Başkan'a sorup 2021 yılı değerlendirmesi istiyoruz.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Tabii Zeynel Abidin abimiz Adıyaman'ımız içinde, Türkiye içinde büyük bir değer, duayen gazetecilerimizden. Öncelikle bu ziyaretinizden dolayı teşekkür ederiz, şeref verdiniz. 2021 yılı da maalesef 2020 yılında olduğu gibi işte dünyayı kasıp kavuran pandemi süreciyle ilgili sıkıntılara devam ediyor bu sıkıntılarımız. Bu süreçte neler yaptık? Tabii belediyemizle ilgili 2019 Mart 31'den bu yana yaptıklarımızı kısaca bir değinecek olursak, yaklaşık 33 milyon borcumuz vardı. 6 milyon da biz borçlandık mezbahane yapımında ve emekli olan işçilerimizin tazminatlarını ödeyebilmek için. Şu anda bu 39 milyon borcumuz 18 milyona düşmüş durumda. Bunun dışında 24 milyona yakın yatırım yapmışız. Sıcak asfalt çalışmalarımız yaklaşık 30 bin tonu buldu. Bunun dışında kaldırım, altyapı, Erkenek ishale hattımız yapılıyor tabii bu arada. Bizim için çok önem arz eden projelerden. Bunun dışında bizler için tabii istihdam maalesef her yerde sorun, bizde de sorundu. Organize sanayi bölgemize sağ olsun bir iki firmamız, çok ciddi iki firma geldi. Yaklaşık bir 800 kişi istihdam olacak bu iki fabrika. Mayıs ayı gibi açılacak inşallah. Birisi bir iplik fabrikası, diğeri şapka fabrikası. Önce istihdamı çözeceğiz. Sonra işte altyapılarla uğraşacağız. Bunların hepsiyle olan çalışmalarımız da devam ediyor. Maalesef ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik kriz ve pandemi süreci tabii belediyelerin tamamını çok zor durumda bırakmış durumda. Vatandaşın ihtiyaçları çok aşırı fazla. Sosyal yardımlaşma artık cevap veremeyecek durumda. Şimdi kişi geliyor buraya, vatandaş mağdur olan, sosyal yardımlaşmadan destek alıyor musunuz diye soruyoruz. 3 aydan 3 aya 400 lira, 300 lira gibi rakamlar aldıklarını söylüyorlar. Maalesef aynı anda iki üniversitede iki çocuğunu birden okutan memur arkadaşlar bile maalesef açlık sınırının altında yaşıyorlar şu anda. Elimizden geldiğince bir dayanışma kültürü içerisinde bu mağdur olan vatandaşlarımıza da gerekli yardımları sunuyoruz.
Ne diyelim, böyle çalışmalarımız bunlar. 2022 yılı içinde maalesef bir öngörümüz yoktur şu anda. Yatırım programımıza aldığımız birkaç projemiz var ama şimdi açıkladığımızda niye yapılmadığını soracaklar. Çünkü bütçemizi bilemiyoruz. Maalesef belediyeler bildiğiniz üzere Türkiye'de toplanan vergilerin %15'i belediyelerimize pay edilmekte. Bu payların ne kadar vergi toplanır, bize ne gelecek onu bilemiyoruz. Bir de tabii belediyelerde şöyle bir plansızlığımız var maalesef. Biz merkezi hükümetlerden gelen desteklerle ayakta duran belediyeleriz. Başka bir geliri yok belediyelerin. Onun için merkezi hükümetin mesela şu anda Ocak ayında bize gelecek bütçemizi de bilemiyoruz biz. Biz para geldikten sonra ancak ne kadar olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bizim yıl programını da yapmamız bu konuda çok zor. Ama gelen ödeneklerden yine mali disiplinimizi bozmadan devam ederek oradan gelecek yardımlarla neler yapılabilir? Eksiğimiz maalesef çok fazla. İnşallah bu eksikleri öncelikleri ayırarak gidermeye çalışacağız. Gayret içerisinde tüm Gölbaşılı ailem sağ olsun, herkesin de desteğiyle 2022'yi de 2021 gibi az hasarla atlatmayı planlıyoruz. Bizim için hedef hiçbir çocuğun yatağına aç girmemesi. Bizim için hedef herkesin yakacağının olması, herkesin yiyecek bir ekmeğinin olması. İki sokağın asfaltı eksik olsun ama sandaletli bir kış günü sandaletli bir çocuk görmeyelim sokakta. Bizim birinci arzumuz bu belediye başkanı olarak. İnşallah bunu da dayanışmayla, el birliğiyle, tüm Gölbaşımızın desteğiyle bunları da yapıyoruz, yapacağız. Bundan sonra da çalışmalarımız böyle devam edecek. Özet olarak bunlar söyleyeceklerim. Özel bir sorunuz varsa alayım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yeni yıl temenniniz neler olacaktır vatandaşa Gölbaşı olarak?
Evet. İnşallah bir yeni yıl temennimiz birincisi sağlık. Pandemiyi inşallah atlatırız. İkincisi ekonomi. İnşallah bu kurlar, döviz kurları geriye çekilir. İnşallah ihracat, gerçi ihracat rakamları iyi ama daha da iyi olsun inşallah. Alım gücümüz yükselsin ya da hadi kur öyle kalıyorsa. Ekonomi ve sağlık alanında inşallah 2022 eski günlerdeki gibi olur diyelim, ne diyelim. İnşallah temennimiz bu. Tüm Gölbaşılı ailemin, tüm Adıyaman'ımızın, tüm Türkiye'min yeni yılı inşallah mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir yıl olur inşallah. Herkes mutlu olsun istiyoruz.
Eyvallah.